Evet. Odun ateşimiz de yanıyor. Evet sevgili arkadaşlar, bugün yine hep birlikteyiz. Yine beraberiz. Kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü videomuz yemek tarifinden çok biraz vlog tadında olacak. Şimdi çok güzel bir yerde, şu ileride göreceğiniz dağların arasında çok güzel bir şelale var. Orada güzel bir sucuk ekmek yapacağız. O şelaleden şu anda akan su gördüğünüz gibi. Yaklaşık bir yarım saatlik bir yolumuz var. Biraz sonra tekrardan beraberiz. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Hava dışarıda çok sıcak ama ormanın içine doğru gittikçe serinlemeye başlıyor. Bu arada buranın neresi olduğunu merak edenler yorumda sorabilirler. Yorumlarınızı ihmal etmeyin. Evet sevgili arkadaşlar, yol ayrımına geldik gördüğünüz gibi. Bir buradan gidilebilir, bir de aşağıdan. Hepsi aynı yere gidiyor. Şuraya çıkacağız. Yaklaşık bir otuz otuz beş dakikalık daha yolumuz var. Devam ediyoruz. Evet. Yokuş bu sıcakta biraz bizi yordu tabii. Ama sonu güzel olacak. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şelalemize geldik. Bu üst taraftaki yol buraya geliyor. Alt taraftan da giderseniz şuraya geliyorsunuz. Eskiden bu şelaleden çok daha fazla su akıyordu. Daha yüksekti, daha büyüktü. Haliyle malum zaman geçtikçe çevre düşmanı olduğumuz için bu şelalenin suyunu bile azalttık. Şöyle etrafı size göstermek istiyorum.
Ve sonunda geldik. Şimdi güzel ve serin bir yer bulacağız kendimize. Evet arkadaşlar, sonunda dinleneceğimiz yere geldik. Yaklaşık bir iki iki buçuk saat buradayız. E tabii ki buralara kadar gelmişken de mangal yakmadan olmaz. Birazdan taşlarımızı toplayacağız ve mangalımıza sucuk ekmeye başlayacağız. Evet arkadaşlar, hemen seyyar ocağımızı, mangalımızı kurduk. Birazdan burada keyfine vara vara sucuk ekmeğimizi yapıp biberlerimizi közleyeceğiz. Evet arkadaşlar, odun ateşinde de güzelce doğal ortamda sucuğumuzu yapacağız. Buradan da sosyal mesajımızı verelim. Lütfen etrafı kirli bırakıp gitmeyin. Ateşimizin söndüğünden emin olalım. Su dökün üzerine. Eğer onu da bulamıyorsanız taşla söndürün. Doğayı temiz tutalım. Ormanlar bizim için her şeyden önemlisi, çocuklarımız için lazım. Evet sevgili arkadaşlar. Şimdi odun ateşimizde ilk başta güzelce şu acı biberlerimizi bir közleyelim. Hava mis. Buz gibi burası. Şimdi odun ateşinde her şey olur ama olmazsa olmazlardan bir tanesi de tabii ki güzel bir kaliteli kasap sucuğu. Normal klasik kömürlerden farklı bir tada sahip olacak. Güzel içine de sumaklı soğan salatamızı da koyacağız. Ekmeğimizi de kızarttıktan sonra müsaadenizle afiyetle yiyeceğiz tabii ki. Mis gibi pişmeye devam ediyor. Şuna bakın. Tablo gibi. Bildiğin resim. İşte mutluluk. Evet. Güzelce al. Ekmekle. Şöyle güzelce yağla. Yağını al. Mis gibi yap. Bak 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 bak. Ekmeğin içini görüyor musun? Bak. Mis. Evet. Güzelce közlenmiş acı biberlerimiz, sumaklı soğan salatası. Arasına çekelim şöyle bir sucuğumuzu. Bu sıcakta o kadar yol yürüdük. Acıktık haliyle. Şunu da koyalım. Şöyle müsaadenizle tadına bir bakayım.
Fazla söze gerek yok. Ekmeğim taze olduğu için bir daha ısıtmadım tabii ki. Siz de yapın, ailenizle yapın, çoluğunuzla çocuğunuzla yapın. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, bir başka videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.